Urşanabi ölümcül suya erişince Gılgamış'a seslendi. Kenarda durma ve ilk sırığı atıp itele. Dikkat et, ellerin ölümcül suya değmesin. Gılgamış'la Urşanabi ölümcül suya girerler ve Urşanabi Gılgamış'a der ki kenarda durma, ilk sırığı al ve itele. Dikkat et der, ellerin ölümcül suya değmesin. Bu söylem Utnapiştim'in töresinin özü denilebilecek bir söylemdir. Onun gerçek yoldaşlarının uymasının zorunlu olduğu esnetilmez, eğilip bükülmez, kıvrılmaz, o şarta göre bu şarta göre değil, asla değişmez bir kuraldır. Ölümcül su dünya remzidir. Ellerin ona değmesin demek, senin gideceğin yolunda gönlünü hedefinden başka şeylere kaydırma, takılıp burada kalma demektir. Bu söylemin açılımını yüz seksen altıncı sayfada Utnapiştim ile Gılgamış'ın sohbetlerinde göreceğiz. Şöyle diyecek Utnapiştim. Kamışlıktaki bir kamış gibi kırılacaktır insanlık. Ölüm alıp götürür delikanlıların en iyisini, genç kadınların en iyisini. Bu söz ayrıca Orhun yazıtlarındaki Kültikin anıtında Bilge Kağan tarafından söylenmiş olan Öt Tengri Ayşar, kişi oglikop ölgeli töremiş. Zamanı Tengri yaşar. İnsanoğlu hep ölmek için türemiş sözüyle Türkler tarafından töre olarak konulmuş olduğu ortadadır. Gılgamış sıra ile yüz yirmi sırığa kadar gelir ve artık sırıklar bittiği zaman kemerini çözüp üstündekileri çıkarıp elleriyle gemiyi yürüttü. Bu nokta yeni bir yere geldiği için artık ellerini kullanmaktadır. Bu cennet metaforu diyebileceğimiz Akitu bayramıyla özdeştirilmiş olan yerdir. O sırada Utnapişti uzaklara bakıyordu. İyice düşündükten sonra şöyle diyordu içinden. Geminin taş tangilleri niçin paramparça edilmiş? Bir yabancı bindirilmiş. Benim adamım değil beni bulmaya gelen. Üstelik sağ tarafta. Boşuna bakıyorum ona. Değil o. Utnapişti'nin neden geminin taş tangilleri paramparça edilmiş diye sorması bir karanlık ya da uyku dönemini anlatmak içindir. Anlıyoruz ki Utnapişti gemiyi bir bütün olarak görmüş, sonraki gördüğü geminin omurgalı halini ya da işlenmemiş olduğunu anlatmak içindir.
yirmi dördüncü videoda demiş olduğumuz Gılgamış başından geçen olayları üç kere anlatacaktır dediğimiz Gılgamış'a yanakların neden çökmüş, yüzün süzgün, hüzün dağlamış kalbini, avurtların çökmüş, bağrına bir kaygı, çok uzaktan gelmiş bir yolcunun halini andırıyorsun. Dondurucu soğuktan ve kızgın sıcaktan kavrulmuş yüzün. Başıboş dolaşıyorsun bozkırda diye bu sefer Utnapiştim sorar. Gılgamış da yine aynı şekilde Urşanabi'ye verdiği cevapları Utnapiştim'e söyler. Utnapiştim'e söylemesi demek Utnapiştim'in hikayesi olduğunu anlatmak içindir. Gılgamış ayrıca şunları der. Daha tavernacıya ulaşmadan eskiyip paralandı giysilerim. Ayılar, sırtlanlar, aslanlar, panterler, kaplanlar, geyikler ve bir sürü vahşi hayvan öldürdüm. Etlerini yemek ve postlarını giymek için. Kaygının kapısı ziftle, katranla kapatılabilseydi keşke. Ama kader rahat yüzü göstermedi bana. Felaketlere saldı ben zavallıyı. Gılgamış bundan önce yaşanmış olan serüvenin bir özetini anlatır. Kader rahat yüzü göstermedi bana derken şu paragrafın açılımı gibidir. Üstelik bir kaygı çöreklenmişti bağrına. Çok uzaklardan gelmiş bir yolcuya benziyordu. Yani kaygılı olmanın akıllı olmayla kazanılabileceğini anlatır. Utnapişti şöyle dedi Gılgamış'a. Ey Gılgamış, niçin abartıyorsun mutsuzluğunu? Seni tanrılar tanrı insan cevherinden yarattılar. Sana babanmış, ananmış gibi davrandılar. Ey Gılgamış, delirdin mi sen? Tanrılar kendi kurullarında bir taht bağışladılar sana. Çökeleği kaymak, yongaları yiyecek sanabilir bir deli. Boşluk var burada, giyinir yerinde ve boyun atkısı sanabilir yuları. Bilmez ayırt etmesini, iyiyi kötüden, yoksundur sağduyudan. Düşün bunları ey Gılgamış. Bu anlatımlar çok derin inisiye bağlamında bakılması gereken sözlerdir. Tanrı insan cevherinden yaratıldın demek, Gılgamış'ın tanrılar gibi devamlılığından ya da ölümsüzlüğünden bahsetmek içindir. İnsan yanı ölür fakat ruh yanıyla ölümsüz olduğunu söylemek içindir. Sana kendi kurullarında bir taht bağışladılar demek, kral makamında sen oturuyorsun demektir. Çökeleği kaymak, yongaları yiyecek sanabilir bir deli ve boyun atkısı sanabilir yuları, bilmez ayırt etmesini iyiyi kötüden, yoksundur sağduyudan. Düşün bunları ey Gılgamış.
Bu anlatımlar adeta dünyayı nasıl algıladığımızla ilgili uyarı niteliğinde öğretilerdir. Çökeleğin kaymak sanılması, kaymağı alınmış bir peynirle kaymağın aynı görülmesinin delilikle eşdeğer olduğunu anlatmak içindir. Kaymak manevi yönün temsilidir. Edindiğimiz statüler, saygıdeğer oluşumuz gibi denilebilir. Bunu bir takım şeyleri elde edilmesi sonucunda hava atmak, kral olunca kibirlenmek, kendi eksikliklerini maddi şeyleri biriktirerek çoğaltıp kapatmaya çalışmanın aslında kaymağı alınmış peynir görünümünden farksız olduğunu söylemek ister. Yongaların yiyecek sanılması, yani maddi parçacıkların hakikatte aynı şey olmadığını, yiyeceklerde olan bütün elementlerin tabiatta, toprakta, hatta uzayda asteroidlerin bile olduğu, bu karışımlardan elde edilen göz alıcı yiyeceklerin bir yongadan farkı olmadığını anlatır. Boyun atkısı sanabilir yuları derken, şöhret sahibi olsun, iş adamı veya bir yönetici, yönettiği ya da sözünün dinlendiği kalabalıklarda kendisini sanki boyun bağı takmış gibi düşünür. Bir öğretmen, bir aksakallı gibi görebilir. Oysa ki o maddi şeylerin esiri olmuş olduğunu fark etmez. Ata yular takılıp nasıl gitmesini istendiği yola çekiştirilirse aynı onun gibi tarif edilen yolda yürüyen yular takılmış biri gibidir. Ama o kendini kendisi ve cahil kişiler tarafından boyun bağı takılmış sanır. Yani aydın kişi sanır. Bilmez ayırt etmesini, iyiyi kötüden, yoksundur sağduyudan. Bu tip insanlar iyiden kötüyü ayırt edemezler der. Yani görülen ne ise ona inanırlar. Çünkü hakikatte o noktaların nelere eşitlendiğini bilmezler anlamında denilmiştir. Düşün bunları ey Gılgamış derken, düşünün bunları Gılgamış'ı okuyan ve bütün insanlar der. Destanın bundan sonraki paragrafı yine ruhun aydınlanması yönünde telkinler, uyarılar ve aynalama taktiğiyle yanlışı öğretmek üzerinedir. Gılgamış'a Utnapiştim, eline ne geçti kendini perişan etmekle, eriyip bitmektesin, üzüm üzüm üzülmekle, kasların sızlar, yaklaşırsın kaçınılmaz sona, kamışlıkta bir kamış gibi kırılacaktır insanlık diyerek insanoğlunun bir gün yeryüzünden yok olacağını söyler. Ölümün alıp yok edeceğini hem delikanlıyı hem genç kadınları der. Bunu yine Neyzen Tevfik'in Geçer şiirinde de görmekteyiz. Orada şöyle der. Izdırabın sonu yok sanma, bu alemde geçer. Ömrü fani gibidir, gün de geçer, dem de geçer.
Gam karar eyleyemez hande-i hurrem de geçer, devri şadi de geçer, gussayı matem de geçer. Gece gündüz yok olur, anı dem, adem de geçer. Ölümün her yapılanı maddi edinimi yok edeceğini çok ciddi sarsıcı vurgularla söyler. Ölüm hiç kimsenin göremediği yüzünü, kimsenin fark etmediği sesini, hiç kimsenin duymadığı zalim ölüm yok eder insanları. Ebediyen var olacak evler inşa ediyor muyuz? Sonsuza dek geçerli sözleşmeler imzalıyor muyuz? Diyerek bu insan yapısı bütün maddi yapılar ve maddi sözleşmelerin bir gün sona ereceğini söyler. Ebediyen pay edilir mi bir miras? Sonsuza dek sürer gider mi kin? Bu söylenen iki mısra çok ilginçtir. Birilerine kaldığını ve bu miras meselesi yüzünden bir kin oluştuğunu anlatmak ister. Bunun da bir sonu olduğunu anlatır. Irmak taşar mı sonsuza dek? Birdenbire hiçbir şey kalmaz geriye. Akarsuya karışan su sineklerinden, güneşi gören yüzlerden. Uyuyan da birdir, ölen de. Asla çizilmedi ölümün sureti. Yine de ezelden beri tutsağıdır onun insanoğlu. Bir boşluk var. Den beri bir araya geldi yüce tanrılar. Mammetum, kader tanrıçası. Onlarla birlikte belirledi insanların akibetini. Hayatta, ölümde bize onlardan vergi. Ama bilmeyiz ne zaman öleceğimizi. Uyumakla ölümün aynı şey olduğunu, ölümün suretinin çizilmediğini söylenmesi aslında ölümün olmadığını ama insanoğlunu yine de tutsak ettiğini ve ona esir olduğunu belirtir. Tanrıların ilk insan olarak Mammetum ve kader tanrıçasını yarattığını, insanların sonunun bunların sonu gibi olduğunu, hayatın da ölümün de bizlere onlardan vergi kaldığını söyler. Şimdi baştaki paragrafa dönersek, Urşanabi ölümcül suya erişince Gılgamış'a seslendi. Kenarda durma ve ilk sırığı alıp itele. Dikkat et, ellerin ölümcül suya değmesin. Ellerin ölümcül suya değmesin sözünü tabletin ikinci bölümünde derinlemesine bu şekilde anlatmışlardır.